Saha içini bir türlü düzeltemiyoruz. Onu düzeltme şansımız da olduğunu düşünmüyorum. Kartlar herkese eşit çıkmalı. Ali için hem zor bir sene olur hem de kolay bir sene de olabilir. Rahmetli babamın bana bir emaneti var. Oğlum dedi, ölürüm kalırım dedi. Sakın kule hakemi olmuyorsun. Kuleye çıkmıyorsun dedi. Hoş geldiniz Aksu'muza, Antalya'mıza abi. Benim yaptığım iş yağlı güreş. Bu işin zirvesi Kırkpınar Başpehlivanlığı. Ve bu Kırkpınar Başpehlivanlığı'nı iki kez alarak şu an tarihe ismimi yazdırmak çok onur ve gurur verici, çok özel bir durum. Nice yetenekli pehlivanlar, ustalar, abilerimiz geldi geçti bu meydanlardan. Baş pehlivanlığa bile çıkmak nasip olmadı. Kemeri kesin alır denilebilecek pehlivanlar vardı. Onlara altın kemer nasip olmadı. Ailemi, babamı, dedemi onurlandırdım. Çünkü ben bu işe dedemin adını yaşatmak için başladım. Her zaman da söylüyorum, ben dedemin ekmeğini yiyorum diye. Çünkü çok kapasiteli bir pehlivanmış. bin dokuz yüz kırk beş ve elli beş yıllar arasında bu dön-, bu civarda Antalya, Aksu, Serik, Bucak oralara kadar gidebilen ve buna, e, yürüyerek, deyim yerindeyse kısmet sırtında giden insan. Kırkpınar'ın başpehlivanlarının, e, sergisi vardı. O sene başpehlivan olan ve Cumhuriyet tarihinden sonra, Cumhuriyet döneminden önce başpehlivan olanların fotoğrafları ve tarih sırasına göre başpehlivan kim olmuş diye. Ve burada da Düzceli Çolak İsmail ve İrf-, İrfan Atan'ı görünce babam çok duygulanıyor. Çünkü Antalya'da, e, Karaoğlan Parkı'nda ve, e, Yeşilbayır'da, e, güreş tutarak bu her iki ismi de yenen bir pehlivan benim dedem. Hala yaşayan böyle yaşlı, e, büyüklerimiz var, anlatıyor. Babam çok duygulandı. E, yani dedemin, e, yendiği pehlivanların orada, e, olması, altın kemer alması ve duası, Allah'ım burada bir kez olsun baş pehlivanlık nasip et. Kırkpınar sahasını iki tur attım, yine baktım fotoğraflara. Attım turu, yine geldim oraya baktım. Dua ettim derdi. Baba derdim, Cenab-ı Allah bize bir dedin iki nasip etti. <laughs> Oğlum bundan sonra da olabildiği kadar nasibinde ne varsa onu ara her zaman derdi. Kaybettik. Ee, güreş sevdalısı bir babam vardı. Kumluca güreşlerinde nasibi oradaymış. Takdir ilahi diyorum her zaman. Yani gönül verdiği yerde son nefesini verdi. Bundan sonraki eğer bir kemer daha, eğer bir güzel başarı daha kazanabilirsem onu adletmek istiyorum zaten. Ama üzerimde beni bugünlere getiren babamdır. Beni sürpriz olarak değerlendirdiler. Tüm Türkiye değerlendirdi. E, kendi takım arkadaşlarım bile değerlendirmiş yani. Benim, e, şafağımı saymışlar iki bin on yılında. Antrenman salonunda herkes, e, şey yapıyormuş yani böyle, e, on beş kaldı, on üç kaldı. Sayıyorlarmış antrenmana başlamadan. Ama ben hiç farkında değilim olayların ama, e, daha yeni öğrendim bunu da.
Senin şafağın sayılıyordu dedi. Sen e, farkında bile değildin dedi. Gittin iki bin on yılında herkesi yendin. Bir de çok e, eşleşmelerim de çok şeydi yani. Zorlu bir eşleşmeden çıktım yani. Şafağı tekrar üç yüz altmış beşe sarmışlar. Mesela <laughs> farklı bir şey oldu benim için yani. Yeni öğrendim ama e, tebessüm ettim. Ne diyeyim dedim yani. Diyecek bir şey yok dedim. Öyle bir hoş bir şey oldu aslında şu an. Değişik bir durum oldu. Sayanlara buradan selam olsun diyorum. Ne diyeyim? Sayanların da kim olduğunu daha bilmiyorum da sayanlara selam olsun. <laughs> Fatih Atlı ile bizim deste boyundan beraber güreşerek geldik. Birbirimizi pehlivan ettiğimiz sporculardan biri yani. Çok yetenekli, çok pehlivan biri. Yani bunu yağlı güreşte kime sorsanız en teknik, en kapasiteli, en tehlikeli kimler derseniz başta Fatih Atlı'yı söylerler. Ee, böyle bir pehlivanla
Mehmet Yeşil Yeşil bire yazan mı Fatih? En tehlikeli, en teknik.
ya yazarım. Ya kemerimi yakmış, daha ne yazmayayım mı?
Bu kadar, <laughs> ya bu kadar önemli bir isim bunu söylüyorsa.
<laughs> Yok, gerçi samimiyetle yazarım çünkü çok e, kapasiteli pehlivan. Kendimi iyi hazırladığımı düşünüyordum psikolojik olarak ama Kırkpınar sahasına girinceye kadarmış. Yani o cumartesi günü o ilk tura başlamak için sahaya çağrıldığımızda kısmeti giydim. Ne olduysa o çime ayak bastıktan sonra olmaya başladı. Çünkü bambaşka bir hal almaya başladı Kırkpınar sahası ve psikolojim. İki ihtarı vardı, hiç unutmuyorum. Benim bir ihtarım vardı ve çok iyi durumda olduğum da bir andı. Yani yorulma gibi bir şeyim yoktu ama insanın basireti bağlanan, nutku tutulduğu anı orada yaşadım. Nasıl yaşadım? Fatih'in paçası elimde. Ee, bakıyorum, donmuş vaziyetteydim hala. Bak şu an o an yaşıyorum. Kafamı salladım, kendine gel diyorum. Yani böyle bir şeyden uyan diyorum. O anı yaşadım. Orada o benim nasibim oradaymış. Hatta Fatih de söyledi. Kardeşim yani kemerim olmayacakmış. Biz de e, bu oyunun sergileyen e, rollere, başrollere oynayan biz olduk dedi. E, yapacak bir şey yok dedi. iki bin on altı yılı çok özeldi. Babamı kaybettikten iki ay sonraydı Kırkpınar. E, o Kırkpınar çok kısa süre sonra altın kemer kazanıp onun için kazanabileceğim bir kemerdi ve çok yakın süreçteydi hem de. Finale kadar geldim ama e, başaramadık. Recep abi altın kemer e, serüveninden ettim. E, o da beni e, böyle bir zamanda, özel bir zamanımda e, finalde kaybetti. Sporun içerisinde olan bir şeyler, galibiyetler, mağlubiyetler. Çok özel zaman olsa da onun için çok özeldi. Üçüncü senesiydi. Ben onu yendim. iki bin on altı yılı benim için çok özeldi. O beni yendi. Ama iki bin on altı yılı kazanabilseydim benim e, kariyerimdeki en özel birincilik olacaktı. Olmadı, başaramadık ama tekrardan başarmak istiyorum. Antalya seyircisi çok milliyetçi bir seyirci. E, kendi sporcusunun başka bir memlekette güreş yapmasını asla istemiyor. Kabul de etmiyor. Ama şartlar öyle değil. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, Belek Belediyesi'nden ayrıldım.
Gittiğim dönemlerde e, bir döşeme altı güreşi oldu. Bir serzenişte bulundum. Ya dedim, e, sormuyorsunuz ki bir tane belediye, bir tane spor kulübü gel bizim bünyemize güreş dedi mi? Bilmiyorsunuz. Bilmeden çok önyargılı davranıyorsunuz. En büyük tepkiyi ben çektim. Anlatamadım. Diyorum ki yani bir iş imkanın burada kalmasa, Ankara Büyükşehir Belediyesi gel işe alacağız seni, böyle böyle imkanlar sunacağız dese sen ne dersin? Giderim diyor. E tamam, ben de gittim.
Ekmeğinin peşindesin.
Sporumu yapıyorum ama Antalya Aksu Karaöz diye anons ettiriyorum sonuçta. Ali Gürbüz Ankara Şekerspor'da güreşti. Orhan Okulu Büyükşehir Belediyesi Ankara Spor adına güreşti. Ee, Ali Gürbüz de beş yıl, dört yıl, beş yıl işte Ankara Şekerspor adına güreşti. Ona niye tepki göstermiyorsunuz deyince babam rahmetli, örneğin bir anekdot. Geçen gün e, dükkanında olan bu olayı geldi adam bana anlattı ya dedi, dükkanımda böyle böyle bir olay yaşandıydı. Ali Gürbüz gidebilir diyor seyirci. Ama Yeşil gidemez. Niye Yeşil <laughs> niye gidemesin demiş. Yani babam artık orada tepki göstermiş. Yani biz bunları yaşadık. Yani ben her zaman saygı duyuyorum. Bana çok tepki gösterdi. Ben iki bin dokuzda kemer aldığımda Korkuteli güreşlerinde yuhlandım. Suçum öğlen başlayıp akşama kadar güreşmekti. Arkası arkasına puanlar yap, puanlama güreşleri veya norm, şey güreşler, sıkı güreşler. Elmalı güreşlerinde yine öyle. Yaptığım güreşte kan çıkıyor diye. Darbe aşırıydı ve saldırma birbirimize karşılıklı. Beni yuhladılar. Ben bunları yaşadım ama yine saygı gösterdim. iki bin on dokuzda yarı finaldeyiz. Orhan Okulu Ankara Büyükşehir Belediyesi adına dediler. Alkışladılar. İlk beni anons ettiler. Ben Serik Belediyesi adına güreşiyorum. E şöyle döndüm. Sadece beni yuhlayan Antalya yoğun olan bir tribün var. Kule, <laughs> kulenin e, sol tarafı olur.
Belek tribünü geçer artık orası.
Sadece şöyle döndüm. Bir tebessüm ettim. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Orhan da güreşiyor. Niye ona tebe, şey, tepki göstermediniz de? Yıllardır bana her sene dört yıl güreştim. dört yıl boyunca yuhladınız. Ve bunları yaşadım. En son bunu kırmam da şöyle oldu. iki bin on altı yılında e, Abdullah Güngör'le güreşiyorum üçüncü turda. E, önlerinde puanlama yaptım ve yendim. Tribün yani beş on kişi alkışlamak istiyor. Diğer tarafı bir baskı altında. Hala psikolojik bir baskı var. Benim yani Serik Belediyesi'ne geldiğim, Antalya'ya döndüğüm haberi bile yok belki. Veya bir şey var. Ben de e, gayri ihtiyar o an o galibiyet sevinciyle bir aklıma şey geldi. Yani onu algıladım yani o tribünden. Önümdeyim Antalya tribünün. Döndüm arkaya, kısmetin arkasındaki Serik Belediyesi'ni işaret ettim artık. Dedim yeter artık yani döndük. Ee, Ve bir anda bir alkış koptu. Tüm Türkiye'deki e, güreş severlere ben o dönemler yuhlandığımda diğer bütün tribünler Yeşil diye benim yenilmeme rağmen hem alkışladılar hem de tempo tuttular. Çok gurur vericiydi misal. Yani sahiplendi yani diğer tüm Türkiye. Yani Gençler Avrupa şampiyonu oldum.
Gençler.
Dünya üçüncüsü oldum. Ee, ben çok kısa bir dönem yaptım zaten minderi. iki bin altı yılının Temmuz'unda Avrupa şampiyonu oldum. Eylül'ünde dünya üçüncüsü oldum. Zaten iki bin yedinin Nisan'ında da ön çapraz bağlarım koptu Kumluca'da. Benim zaten iyileştim. Minder kariyeri bitti. Yani benim minder toplamda bir buçuk iki sene bir minder kariyerim oldu. Daha sonra iki bin dokuzda gittim. Yaşar Doğu'da final yaptım. Ee, iki bin sekizin e, olimpiyat üçüncüsü vardı. Kazak yendim. Hatta şaşırdılar yani. Yani benim köşeme ilk turda milli takım antrenörleri çıkmadı. Düşün yani. Ee, sonra onu yenince bir anda çıktılar. İşte final yaptım ben orada. Final yaptım. yedi kişiyi milli takım kampına yazdılar. Beni almadılar.
Neden?
Neden diye sordum. Olimpiyat şampiyonu olman lazım dedi. Dönemin e, milli takım antrenörü Adem Bereket aradım. Niye beni almadın hocam dedim. yedi tane adam var burada dedim. Ve dedim ben iyi de güreşler yaptığıma inanıyorum işte böyle böyle. Olimpiyat şampiyonu olman lazım. Ben dedim hangi ülke adına olimpiyat şampiyonu olacağım dedim yani. Sonuçta beni kampa almazsan ben takıma <laughs> giremezsem hangi ülke? Yani işte böyle şeyler yaşadık. O zaten minder kariyerim bitti o, orada. Zaten yıllarca genç milli takımda da bunları yaşadık. Bir dönemin Antalyalılar, yağlıcılar minderde pek ya şey olmazdı.
Yağcı.
Dezavantajlarını da yaşadık ama e, misal milli takıma da hem Türkiye şampiyonu oldum hem şampiyonlar turnuvasında şampiyon oldum, öyle girdim. Yani biraz mecburi oldu yani. Kafada hep yağlı vardı. Kırkpınar vardı. O dönemde zaten iki bin dokuzdu o Nisan, Mart ayın, yok Mart ayındaydı Yaşar'da. dört ay sonra kemer aldık, nasip oldu. Şu an Aksu'dayız. Ben Aksu'nun çocuğuyum. Karaözlüyüm. Yani üç sene Aksu güreşinde güreşmedim. Ee, aslında güreşmem istenmedi burada. Ben iki bin on altı yılında yani Serik Belediyesi'ne gitmeden ben bura adına güreşecektim. Anlaştık. Hayırlaştık. Birkaç programa da katıldık başkanla. Gayet e, birbirimizi de tanımaya başladık. Ne olduysa o anlaştıktan sonra oldu. Adamla iki kelamımız olmadan biz küstük mü oldu, bir şey oldu. Ben anlamadım. Benim ona kötü bir sözüm olmadı. Onun bana. Ama bizim anlaştığımız anlaşma iptal olmuş. Bir de adamla küstük. iki bin on altı yılında da o zaman o dönem başpehlivan finalisti benim. Ee, istediğim rakam çok öyle bir şey rakam değil. Ama tabii büyütüldü. İşte kendi memleketimde işte şu kadar çok şey isteniyor falan. Yani şimdi istenilen rakamları E, isteseydik herhalde bizi <laughs> Antalya'dan da kovacaklardı. Benim Aksu'dan bir delikli kuruş menfaatim yok. Bir delikli kuruş. Olmadı da şimdiye kadar. Kariyerim yirmi sekizinci yılına giriyor. Ben buraya altın kemerler getirdim. Avrupa şampiyonluğu, dünya madalyaları, birçok başta ve alt boylarda madalya kazandırdım. Ben buranın tanıtımını bedava yapıyorum. Bir delikli kuruş menfaatim yok, istemem de, istemiyorum da. Ben çünkü doğduğum yere hizmet ediyorum. O dönemler dediler ki Aksulu hemşerileri Mehmet Yeşil'in e, Aksu Karaöz anonsunu ettirmesini istemiyor Aksu'yu diye. Bir kişi gelsin dedim, söylesin. Söz ettirmeyeceğim dedim. iki bin on altıdan bu tarafa altı sene geçti. Daha bir kişi gelip de <laughs> sen ettirme demedi bana. İşte böyle de bir durum var. Usta bir pehlivan hayatında çok önemli role sahip. İşin açıkçası benim birinci sıraya koyacağım tek isim var. Okan Aksoy. Niye Okan Aksoy? Çünkü bana güreşi öğreten adam o. Ben güreşi ondan öğrendim. on altı yaşında biz Burdur'a gittik. Beden eğitimi öğretmeniydi Okan abi. Serkan Duman'la beraber biz evde kaldık. Ben lise biri Antalya'da okudum. Lise ikiyi Burdur'da okudum yani. Ee, Okan Hoca ile çalışabilmek için.
Okan Hoca ile çalışmak
Temeli tam anlamıyla Okan abi verdi bana. Kemer aldığımda da o vardı yanımda. Biz birbirimizle Okan abiyle hiç konuşmadık. Aslında hiç birbirimize kötü kelam, kelamımız da olmadı. Ama o aradaki insanlar bizi bir uzak uzaklaştırdı.
nifak sok.
O iki bin on birde ben oradan ayrıldıktan, on ikide ayrıldıktan sonra misal örneğin Okan abiyle devam etseydik orada ben kariyerim çok daha farklı olacağına inanıyordum. İnanıyorum da yani. Şu anda inanıyorum, düşünün. Keşkelere dönüp bakmayalım abi dedim artık yani. Çünkü e, önümüze bakmak lazım. E, üzülüyor muyum? Çok üzülüyorum o geçen zamana. E, giden çok önemli zamanlarımız oldu. Artık ben de yaş olarak belli bir yere geldim. Kapanışı beraber yapalım abi gel dedim. Kapanışı inşallah beraber yapacağız. Konuşmak lazım. Sağdan soldan duymalar değil de veya konuşmalar değil de e, birebir olaylar çok farklı hale getirir. Yani konuşunca çözülür her şey ya. Çözülmeyecek diye bir şey yok ki. Halbuki hiçbir şey yoktu aslında ama işte kulüp şeyleri, şartları, pozisyonları derken e, Okan abi birinci sıraya koyarım her zaman. Yani Şükrü Kazan, Ankara Büyükşehir Belediyesi e, güreştiğim zamanlarda beraber güreşe gittik. E, gerçek bir abimdir. Abi gibidir, usta gibidir. Yani babacan tavrı vardır.
Sağlam bir karakter.
Çok sağlam bir karakterdir. E, Şükrü abi bana derdi, bir şey söylerdi. Çünkü benim ona karşı saygım vardı. E, yapardım. Canım istemese dahi yapardım antrenman. Çünkü saygım var Şükrü abiye.
Diğer birçok antrenör arkadaşlarımız var. Yani üzerimde emeği olan. Onlara e, teşekkür ediyorum. Ekrem abinin Şampiyonlar Ligi e, tabiri aslında güzel bir yorum katmış. Aslında doğru. Şöyle doğru. İki tane sporcu sokabildiler. O da e, Recep Kara dört defa aldı. Fatih Atlı bir kez aldı. Son on yıla zaten e, birer tane kemer var. Diğer hepsi Antalya'nın. Biz çok domine ettik yani bu e, Ali, Orhan, İsmail, ben. Domine ettiğimizden dolayı da Antalya'nın tabii beklentisi de artık devamlı bir eksik altın kemerin ebedi gelmesi. Ben kaçırdım, Ali kaçırdı, işte tekrar Ali deniyor. Bir büyük boşluk olacak. Yeri doldurulabilir mi? Ama bence biraz zorlanacak gençlerimiz. Niye zorlanacak? Çünkü biz çıtayı biraz daha yükseğe koyduk. Öyle diyorum yani. Artık genç pehlivanlar geliyor işte sizin tahtınızı sallayacaklar falan. Ee, ben de dedim ki biraz daha zamanı var. Diyeli üç sene oldu. Çok az daha zamanı var diyorum. iki bin yirmi ikideyiz. Çok az daha zamanı var. Gençler konusunda sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Endişelerim de var. Çünkü gelecek konusunda öncelik olarak birinci sırada pehlivanlığı öğrenmelerini tavsiye ediyorum kendilerine. Güreşin gerçek anlamda neyi varsa onu öğrenmelerini istiyorum. Bir de e, şu an bu boy atlamaların bir, yani artık bir son bulması gerektiğini düşünüyorum. Küçük orta, küçük orta büyük, küçük, küçük orta büyük, büyük orta pehlivanlığın piştiği yerdir benim görüşüm. Pehlivanlığın en iyi öğrenildiği ve piştiği yer. Büyük orta zaten o segmenttir. Büyük orta en e, bel kemiği boydur yani. O büyük ortayı açtığın an bambaşka bir hale alırsın. Ama şimdi o büyük orta esamesi okunmuyor benim görüşüm. Eskiye göre. Başaltı dediğimiz zaman başaltından çıkan başpehlivanla e, çeyrek finalinde olan isimler olurdu. Tamam, kalite arıyoruz da kalite böyle aranmaz. E, pehlivanlığı öğrenerek gitsin çocuklar. Bir an önce varıp da yukarıda bir şey yok. Büyük orta başaltıcılar e, eskiden aranılan pehlivanlardı. Yani organizatörler gel pehl-, güreşimize derlerdi. Hatta bir dönem e, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz lira yolluk aldıklarını biliyorum başaltıcıların. Niye? E, sayı azdı, kalite vardı. E, şimdi en iyi başaltıcı pehlivanın yirmi sene sonra, on sekiz yirmi sene sonra aldığı parayı bana söylesinler. Benim acizane tavsiyem, e, küçük ortada otuz yaşına kadar bir sporcu yirmi yaşında çıkıyor. yirmi yaşından sonra küçük orta küçükçü. otuz yaşına kadar bir sporcu çıkamıyorsa ya zaten ondan sonra da Yani bu e, küçük ortada güreşmenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Gelse şuradan yoldan geçen biri dahi lisansını alabiliyor, kısmetini giyip küçük ortaya yazılıyor. Ben Kırkpınar Er Meydanı'na şöyle bir çıkayım, bir fotoğraf çekineyim, ben de güreştim şeyini yapıyor. Ee, üç yüz elli kişi, üç yüz seksen kişi oluyor. Şimdi üç yüz seksen kişi oluyor. E, kurada iyi olanlar beş tane aynı yere düşüyor. Onlar yukarıdan diğerlerinin çeyreğe kadar olmayacak kapasitede örneğin kişiler bir bakmışsın çeyrek finalde. Ya dört yüz kişiden bahsediyoruz ya, üç yüz elli dört yüz kişiden ya. dokuz tane adam yenmesi gerekiyor birinci olabilmesi için. Ya bu da can. Tamam yensin de bu kadar da fazla değil yani iki üç gün içerisinde ya. İşte seksen milyon ülkeye seksen beş başpehlivan az. Ya az değil, fazla. Bir sporcu aynı gün altı tane yedi tane güreş yapması çok daha sağlıklı bir durum değil. Ya bizim ne güreşimizin biteceği saat belli, ne başlayacağı saat belli. Zaten yetmiş taneyiz. Bir anons edilmeye başlandı. otuzar saniyeden anons edildiğini düşünürsen otuz beş dakika ilk tur salınmasını düşün. otuz beş dakika bir tane güreşin süresi geç vakite kalmaz. bin kilometre Antalya'dan Edirne. Ve insanlar üç ay beş ay önceden hem para ayarlamaya çalışıyor hem de yerlerini ayarlamaya, plan program yapmaya çalışıyor. E, o insanlara da yazık. E, Kırkpınar Er Meydanı'nda yani elli altmış tane küçük ortacı olsun. elli altmış tane büyük ortacı olsun. elli altmış tane baş altıcı olsun. otuz kırk tane de başpehlivan olsun. Bakın işler daha nasıl hale gelir. Kalite ön planda olursa organizatörler sporcuları ararlar, el üstünde tutarlar. Şimdi sporcular organizasyona katılabilmek için organizatörleri arıyorlar, belediyeleri arıyorlar, araya referans sokmaya çalışıyorlar. Ee, yazık değil mi bu sporcuya ya? E bunu da kendimiz yapıyoruz. Bir an önce yukarıya çıkma derdindeyiz zaten. Atacağız ya baş altına kendimizi. Ya boş bir şekilde niye atıyorsun baş altına kendini? Pişerek git. Daha yaşın genç. Güreşi öğrenerek git. Pehlivanlığı öğrenerek git. Ve ben bu çok çabuk boy atlamaların hem pehlivanlığa hem de usta çırak ilişkisine bile etkisi olduğunu düşünüyorum. Ali Gürbüz'e başarılar diliyorum. Ali için hem zor bir sene olur, olacak, hem de kolay bir sene de olabilir. Soruyorlar devamlı. Yani hem zor olabilir hem de kolay olabilir. Yani bambaşka bir yer Kırkpınar sahası. Çünkü iki tane kura insanı bambaşka yere götürüyor. Bunu Kırkpınar sahasında çok yaşadık. Ee, onun için yani Kırkpınar hele hele bu sene gerçekten pandemiden çıktıktan dolayı iki yıldır e, pehlivanlar gerçekten bir Kırkpınar olmadı bir sene. Geçen sene sezon başlayıp başlamayacağı muallaktaydı. Yani psikolojik olarak gerçekten zor dönemden geçti sporcular. Ama bu sene herkes iyi çalışıyor. Çünkü güreşin olacağı ve herkes bir o kendini kanıtlama. Gençler şimdi kendini ispat etme derdinde.
E, kemerliler e, piyasasını ve vizyonunu koruma ve e, koleksiyonuna bir tane daha kemer ekleme derdinde. Ali ebedi sahibi olabilme derdinde. Herkesin bir derdi var yani sahada. Onun için e, zorlu bir sene olacak. Yani ben kendi açımdan performans olarak diyorum ya, maç eksiğimi tamamlamam gerekiyor. Yani fizik olarak, performans olarak kendimi iyi hissediyorum. Yağlı güreş, güreş yaptıkça bambaşka bir seviyeye gelir, gelinir yani. E, pişmek lazım biraz daha. kırk beş gün büyük bir zaman. Bunun içerisinde nereden baksan onu geçik güreş var. Hep de büyük güreş yani önemli güreşler. Hemen hemen çok sporcuların aynı anda olacağı güreşler. Buraları iyi değerlendirip, iyi hazırlanıp yani bu sene inşallah fiziksel olarak sakatlıktan uzağız, e, toparladık, tamir, tamirlerimizi yaptık. Yani her an her şey olabiliyor. Bu güreş çünkü ağır bir spor. Sakatlığa en e, en yakın sporlardan biri. Ama Kırkpınar kendi adıma inşallah iyi geçer diyorum. Çünkü yani çok istiyorum tekrardan e, güzel anları yaşatmayı sevenlerime, bana e, destek veren insanlara. Mücadelemiz üst seviyede olacak. Yani diğer rakiplerim iki yaparken ben üç yapmak zorundayım. Zorlamak zorundayım. Daha e, sınırları aşmak zorundayım. Bunu biliyorum. Bunun farkındayım. Ama e, dönmek için de güzel bir isteğimiz var, çabamız var. İnşallah emeğimizin karşılığını almaya çalışacağız. Saha içini bir türlü düzeltemiyoruz. Yani nedense onu düzeltme şansımız da olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o girdi diyor, ben de gireceğim diyor. Ben o girdi diyor, ben de gireceğim diyor. Herkes birbirini işaret ediyor. Ya halbuki kendimize yapıyoruz yani. Hele hele şu son anlara geliyor, millet çember yapıyor. Ya kule göremiyor. Hakem göremiyor. İltilaflı bir pozisyon olsa kulenin orada kamera var. Pozisyonu göre değerlendiremeyecek. Bu sefer yenilen taraf kuleye saldıracak. Zaten olan şeyler. Gelen devamlı kuleye saldırıyor. Bu kulenin eksikliğinden midir yoksa artık pehlivanların e, sıkıntısı mı var? Veya bir maçta yönetimsel bir sıkıntı mı var? Ziya Ünlü ustayı görüyorum. Yani Merkez Hakem Komite Başkanı. Adam işini yapmayı <laughs> bırakıyor. Sahada milleti dışarı atmaya çalışıyor. Ya Merkez Hakem Komitesi Başkanı artık saha komiseri gibi görev yapmaya çalışıyor. Yani biz kendimiz de düzeltmemiz lazım. Bizde de bir hata var. Kartlar herkese eşit çıkmalı. Deste, deste, de, destede küçük ortadaki bir pehlivana nasıl çıkarabiliyorsan kemerli baş pehlivana da e, yaptığı harekette de çıkarabileceksin.
Doğru diyor. Ahbap çavuşu kaldıracağız. Aynen öyle.
Aynı olacak. Eşit olacak. O zaman eşitliği görürse zaten kule saygı duyulur. E, çocuk diyor ki ben bunun diyor ya yarısını yaptım diyor, bana diyor kırmızı gösterdi diyor. İşte diyor ustaya diyor bak diyor neler yapıyor diyor. Hatta diyor hakaret ediyor diyor, hiçbir şey diyemiyorlar diyor. Yani olmaz. İşte o çocuk o zaman ne yapar? Sana saygısını kaybeder. E, kule saygın bir yer olması lazım ki Ben böyle uygun gördüm. Bunu gördüm. Dediği zaman tamam saygı duyuyorum deyip yenilen taraf gitmeli. Kumluca'da diyemediler yani hiç kimse diyemiyor. Şu an e, inşallah düzelir. Rahmetli babamın bana bir emaneti var. Oğlum dedi, ölürüm kalırım dedi. Senden bir isteğim başka yok, bir tane isteğim olacak dedi. Sakın kule hakemi olmuyorsun, kuleye çıkmıyorsun dedi. Onun için ben kule hakemliği yapamayacağım. Çıkamayacağız oraya. Ha, güreşin tabii ki hizmetkarı olacağız güreşi bıraktıktan sonra ama kule hakemliğinde olmayacağız yani. Güreşten var olduk. Ee, ben hayatın birinci planda benim işim güreş. Ee, ben her zaman diyorum benim birinci mesleğim güreş, ikinci mesleğim öğretmenlik diyorum. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bu hayatta bana ne kazandıysam, ne elde ettiysem güreş sayesinde. Pehlivanlığın değerini yeni gençlerin çok fazla aşırı eskiye nazaran bilmediğini düşünüyorum. Yani pehlivanlığın tarifi ağırdır ya. Yani çok kolay değildir yani. Pehlivanlık e, yaşamınla beraber, sahadaki duruşunla beraber, yapmış olduğun güreşle beraber hepsi bir bütündür. Yani ben bu sahada güreştim, çıktım dışarıda, orada bile pehlivanlığını devam ettirmek zorundasın. Sen pehlivansın yani sen özel bir kişisin. Yani o özel kişiyi insanlara, topluma, toplum sana pehlivan diye saygı gösteriyor. Pehlivan diye. Saygı gösteriyorsa saygı duyulacak bir şekilde yaşaman lazım. En büyük servet insanların sevgisidir. İnsanlara beni sev diye para versen bunu yapamazsın. elli yaşında bir adam sana saygı gösteriyor. Ve seni nereye oturtacağını, ne ikram edeceğini bilemiyor. Bu önemli bir şey. yetmiş yaşındaki amca senin ağzından çıkan iki kelam sohbet için mutluluktan uçuyor. Yanına gelen bir insan fotoğraf çekinirken titriyor. Diyorum ki ya bu insanlar bizi nereye koyuyor? Bambaşka bir yerdeyiz diyorum. İnsanların sevgisini kazanmak bambaşka bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey. Onun için bunu da bana veren güreş. Güreşe tabii ki borçluyum. Yani en büyük etken yani güreş, babam. Onun için bu borçlarımı iyi biliyorum. Güreşi e, bundan tabii ki on sene önce bir söylemim vardı. Ve otuz beş yaşlarına kadar yani iyi bir şekilde ama e, diyordum biraz daha yapacağım ama dediğim gibi yani çok uzun süreleri yapamayabilirim yani.
Kırkı aşmam.
E, aşmamaya gayret etmeye çalışacağım. Çünkü gerçekten çok e, ağır ve zor iş yapıyoruz.
E, elimden geldiğince bu işi iyi bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Yapmaya da çalışacağım. Üzerimde emeğe geçen birçok insan var. Şimdi hepsini ayrı ayrı saysak e, bambaşka yer olur ama ben babam olarak koyayım ve diğer e, tüm emeğe geçen herkese teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Ben elimden geldiğince sevenlerimi, ailemi, destek verenleri gururlandırmaya çalıştım, onurlandırmaya çalıştım. E, kariyerim bitinceye kadar da bunu devam ettireceğim. Ettirebildiğim kadar, yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalışacağım. Ee, şimdiden buradan sevgi ve selamlarımı sunuyorum.